Hepinize merhaba. Ben B S T Yusuf arkadaşlar. Ben YouTube'a daha yeni başladım arkadaşlar. Bu benim ilk videom olacak. Umarım güzel bir video olur. Bu videoda ne yapacağız? Onu size söyleyeyim ben. Hmm, yeni gelen güncellemeler falan oldu. Yeni hesaplaşma, e, taş taşkını, taş taşkını gibi bir şey işte. Öyle bir şeyler geldi. Yeni bir karakter geldi. Onu deneyeceğiz. Hatta hemen denemeye gidelim. Az H. Az H adlı bir karakterimiz. Ağır skin. Kromatik. Kromatikleri sekizinci karakter geldi arkadaşlar. Bu kromatiklere neden bu kadar kromatik karakter geliyor anlamıyorum. Supercell. Kromatiğe aşık mısın? Aşık mısın kromatiğe? Anlamadım gitti. İnternet, internet kötü. İnternetim kötü arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi ultisini deneyeceğim şöyle. Başımın üstüne atalım. Ultisi de gelmiş. Bugün biz size ne yapacağız? Şimdi yeni karakterimizi deniyoruz. As H. İlk kez yeni hesaplaşma modunu deneyeceğiz. Hesaplaşma modunu bilmeyenler için söyleyeyim. Her adam öldürdüğünde artı, artı bir kupa veriyorsun. Mesela on adamı da onu da öldürdün mü? Sana yirmi kupa veriyor. Öyle bir hesaplaşma haritası. Çok güzel bir hesaplaşma haritası. Aa, bu arada ultisinde patlamadan önce, ultisi patlamadan önce canı var. Bir can, can miktarı var. Bir can miktarı var arkadaşlar, bakın şöyle. yüz, üç yüz canları var. Öyle bir ulti, ultiye sahip. Şimdi çıkalım isterseniz. Çıktık. Şarjım kötü ya. Dur bir saniye. Ya da hiç uğraşamam şimdi. Şuna, şunu haritayı seçelim. Hmm, Albayrak'ta girmesin miydim ya? Neyse tamam. Dur, ya da dur, karakter. Oyuna girdim. Şimdi devam ki. Al aşağı diyor. Al aşağı. Mesela bir tane adam öldürdüğünde o al aşağı bir olacak. Bak bir oldu, gördünüz mü? Artı bir kupa kazandım. Birinci olursam on bir tane kupa veriyor. Şimdi tiki öldürürsem Allah, naneyi yedik, tamam. Ben bir bu modda bir, bir daha girmek istiyorum arkadaşlar. Eksi bir artı bir yani. Eksi yemedik. Güzel. Ben bu modda bir daha gireceğim arkadaşlar sanırım. Sevdim lan modu.
Şu kılıfı çıkaralım ya. Güzel modmuş. Bir saniye. Ah, geri geldim. Şimdi şuradan büyük kasalım. Oraya gitmeyeceğim. Belki pusmuşlardır falan. Oo. Dört yük birden, hadi bakayım. Herkes birbirine gidiyor şu an. Hayır ya. Bilirdim ya. Of ya, yeter ya, bıktım ya. Pusmamıştım ya. Gitmeyeceğim dedim. Nasıl bir mantığım var ya. Allah şu an şu anda sıfır. Hadi ya. Aha. Şu küçük koltuğu alırsam güzel olur aslında. Sen benim parmağımı sıkıyorsun lan. Hiç. Al aşağı bir oldu. El Primo. El Primo gelme El Primo. Yapma. Yapma, gözünü seveyim. Sen sen benim sen benim yeminime mi sıktın şimdi? Al. Sen de öldün. Gördüğünüz gibi al aşağı sayısı artı iki, on iki kupa. Ödüllerde de mega kutu var ya. Ben bir kar görevini yapmaya çalışacağım bir saniye. Neymiş efendim? sekiz savaşçı kazan kar. sekiz savaşçı kazan karlar. sekiz savaşçı ne ya? sekiz savaş. Yanlış moda girdik. Neyse olsun. Ben bir, bir kazanmışım. yedi yedi ya. Ben niye her şeyi yanlış yapıyorum şu anda? Gel öldür beni. Ya da ben seni öldürürüm. Yürü. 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 Yoluna. Aa, Daryl Reis. Daryl Reis. Keyfine mi bakıyorsun lan? Bak lan keyfine. Gel lan buraya. E gel ya. Ama Squeak. Yapma Squeak. Gözünü seveyim. Ya, dan sıkıştırdılar. Ben ölürüm burada. Evet ölürüm. Ya canım. Canım gıdım kalmıştı ya. Nerede şarjım arkadaş? Neyse. Karlı seçelim.
Kar nerede ya? Normal hesaplaşma tek. Hoppala. Şu oyunumuz açılsın arkadaşlar. Y B C Reis. Seni seviliyor, seviyorsun. Seviliyorsun bebeğim. Parayla her şeyi alabileceğini mi sanıyorsunuz? Evet. Alamazsınız. Alırım. Kaç para istiyorsun çocuk? Bu kadar yeter mi? Allah, ortaya gelmeyecektik. Allah Allah. Colt Reis senin kadar başına taş düşsün. Neyse arkadaşlar ben e, mor cennet atıp sanırım videoyu yarıda keseceğim. Yarın devam ederiz arkadaşlar. Mor cennette bunu değil de bu Brock alacağım. Şuradan dostluk maçı diyelim. Bir manyaklık yapacağım ama. Bakalım yenebilir miyim merak ettim. Mor cennet. üçe tek oynayacağım. üçe tek yenebilecek miyim? Hadi bakalım arkadaşlar. üçe tek var mı? Ya öf. Allah'ım yenerim inşallah ya. Allah Allah oğlum. Oğlum ne biçim lan, ne yaptınız? Deldiniz geçtiniz abicim. Deldiniz abicim geçtiniz. Tamam. Durum beş üç oldu. Bu nasıl bir kayma? Ya yedi yedi. Yenebilir miyim lan? Yenersem var ya. Video bittikten sonra konser vereceğim evimde. Yapma, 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 yapma. Yemim ya, ben hainim. Allah. Oğlum yeniyoruz lan. Harbi harbi üçe tek. Hayır. Ama hayır, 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 hayır. Oğlum üçe tek açtım. on bire yedi yeniyorum. Bir de ben yani bu kadar iyi oynayamıyorum. Hayır ya üf, on bir on bir oldum. Ben bundan ne anladım şimdi ya? Sevinmeyeceğim arkadaş. Hoş tik tik. Tik kardeşim senin canın az.
Abi öne geçtiler lan. Ne kadar şomazlıyız. Açmayacağım ya şom ağzımı. Ya abi niye o... Yeneceğim ulan, yeneceğim. Bir kere öldürsem zaten gerisi gelecek. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Yes. İşte bu be. İşte bu. Vurma oğlum, vurma lan, vurma lan, vurma lan. İşte bu. İşte hayır hayır yapma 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 yapma. Üç, iki, Gördünüz mü? Abi sen ciddi misin ya? Gördünüz mü? Bir elde atacağım. Origin'de aynen böyle bir elde atacağım hadi. Her şey sizin için. Bir de Mor Cennet'te bir daha atıyorum bir yere. Allah dur öldük tamam. O aynı ele bir daha atıp kapatıyorum. Yarın yarın artık yarın artık yarın, gece veya yarın inecek arkadaşlar bu video. Abone olun. Like atın, başka bir şey istemiyorum. Ama sanırım yenileceğim baksana. Edgar var, Leon var. Jackie mi? Jackie aynen. Ah. Max bir Jackie gidiyor. Jackie ya. Piper'ım olsa var ya şu anda ağlatırdım buraya, ağlatırdım. Çık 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 gir yapacağım arkadaşlar. Bir saniye, bu sefer karakterimi değiştireceğim. Ne alsam? Uzun menzilli bir şey. Hmm, om, uzun menzilli bir şey hangisi olabilir? Bunu da yükseltmiyorum. Gel lan buraya Rico. Ah kolum. Kolumun üstüne attım. Çok acıdı. Inga. Şuradan devam ki pompa ki yapalım. Bu ne işe yarıyor? Hiç hayatımda kullanmadım bunu. Ay. Ya hayır hayır hayır. Puku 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 puku. Geber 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 geber. Of, arkadaşlar çok kötü ya. Şu maçı da bitirip Tamam. Çıktım arkadaşlar onunla.
Neyse tamam. Arkadaşlar bu arada yeni güncelleme geldi demiştik. Ne demiştik? Biz yeni bir karakter denedik. Mor Cennet'te oynadık. Bir de bu kısım. Kulüp kısmı, takım kısmı değişti. Kulüp kısmı değişti. Kulüp artık böyle oldu. Buna tıklarsak üyeleri falan görüyoruz. Normal burası değişmemiş. Burası böyle arkadaşlar işte. Buradan yazıyoruz. Videodayım baba yazayım mı? Videodayım. Baba. İşte arkadaşlar böyle yazabiliyoruz. Kulüp desek.
Ne bir şey yapıyorsun?
Hayır. Bir şey demiyorum ki.
Oğlum interneti mahvettin ya. İki dakikalık video izleyemiyorum. Şaka yaptım oğlum.